Evet millet, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ROEXTENDED Türkiye haritasında Kastamonu'dan Sinop'a seyahat ediyoruz. Şöyle bir kırkın ilk otobüs güncellemesiyle birlikte yola çıkacağız. Ve altımızda New Turismo'muz var. Gerçekten canavar gibi bir otobüs yapmışlar. Oyuncuyuz biz teki arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Şöyle motorumuzu bir çalıştıralım. Tabelada İnebolu Sinop yazıyor. Neden İnebolu Sinop yazıyor? Her şeyden önce ben bir İneboluluyum. Her şeyden önce bundan dolayı yazıyor. Ama başat olarak şundan dolayı yazmak zorunda kaldım. Kastamonu tabelaya sığmıyor. Ne yazık ki böyle bir durum var. O yüzden de İnebolu'da zaten dedik Kastamonu'nun bir ilçesi. Oradan biz yardırırız. İnebolu Sinop yazdık tabelaya. Bugün Sinop'a seyahat ediyoruz. Altımızda dediğim gibi Turismo'muz var. Gerçekten çok büyük keyif alıyorum ben E T S'de otobüs kullanmaktan. Yani araç kullanırken alamadığım keyfi şu otobüs kullanırken alıyorum yani E T S'de. Bir de şu yeni güncellemeyle bu bir kırk beta ile vesaire gerçekten çok büyük keyif ya. Şu ışıklara vesairelere baksanız arkadaş yani. Şu an otobüs kullanması ayrı bir güzellik olmuş. Sesin zaten... Şimdi bu arada otobüste ses güncellemesi, ayarlaması falan yapmışlar. Ve bence çok başarılı da olmuş zaten. Ee, motor sesi eskiden ağzının içinde çıkıyordu. Şu an o motor sesindeki olayı aracın arkasına almışlar. Motor sesi bam güm bam güm kulağında çınlamıyor yani. Bu bence çok iyi bir ilerleme olmuş. Ayrıca ışıklandırmasını vesairesini de ayarlamışlar. Ben çok başarılı buldum otobüsün halini. Bakalım. Yolumuza koyulalım ufaktan. Az sonra Kastamonu merkezden geçeceğiz. Abi şu sesin güzelliğe bak ya. Otobüs kullanıyoruz oğlum. Burada da ne yapalım yani? Türkiye haritasına geldikten sonra zaten bu otobüsü kullanacaktık abi. Kastamonu tabelasını geçtik. Nüfus üç yüz yetmiş dört bin lira diyor. Eyvah eyvah. Bu kadar azalmış mı bizim memleketin nüfusu ya? E ne olacak ki, millet gelip gelip duruyor bu taraflara. Şöyle bir kornaya bakalım. Ey yavrum ey ya, memleketimize bir korna çalalım geçerken. Kastamonulu varsa abonelerden yazsın yorumlara, hemşerimizi bilelim yani.
Artık şöyle istek şehirler alırız yani. Oralara da yolculuk yaparız. Fren yemedi abi ya. Çok geç gördüm kırmızı ışığı yani. Yapacak bir şey yok. İlk cezamızı yedik hayırlısıyla. Çok güzel devam ediyoruz. La oğlum sen kaçla gidiyorsun öyle? Otobüs var kardeşim altımızda bizim. Sen nasıl gidiyorsun ya? Kırmızı da geçti adam. Gördünüz yani. Bakın ben durdum. Yürür müsün güzel kardeşim? Abi aracın motor sesini vesairesini çok güzel yapmışlar ya. Bu arada hem aracın hem de ROEXTENDED haritasıyla Türkiye haritasının linkini paylaşacağım açıklama kısmında. Şöyle bir mevzu var. Ee, öncelikle ROEXTENDED haritasını kurmanız gerekiyor. O yaklaşık böyle iki nokta bir gigabaytlık bir harita. Onu indirdikten sonra ee, Project Turkey haritasına geliyorsunuz. O Project Turkey haritasına girdikten sonra o da yaklaşık sekiz yüz megabaytlık bir harita. Onu da indireceksiniz. İkisini birlikte mutlaka modlara atıp kullanmanız gerekiyor. Başka türlü ee, ben sadece Türkiye haritasını indireyim falan gibisinden yaparsanız çalışmaz o mod. Ben de denedim çünkü aynı şekilde yemiyor yani, bilginiz olsun. Önce paşalar gibi indireceksiniz iki gigabayt ROEXTENDED haritasını. Ondan sonra da Project Turkey haritasını kuracaksınız. Bunun başka bir yolu yordamı yok ne yazık ki. Şöyle otobüsümüze de bir dışarıdan bakalım. Canavar gibi olmuş abi ya. bir kırkla zaten ayrı güzel. Şunun gelişe baksana ya. Ne demek abi, ne demek. Kastamonu güven bu yani. Şundaki duruşun asaletine bakın ya. Ne de olsa memleketimin otobüsü yani. Ufaktan böyle bir gece yolculuğu falan da yapmak lazım şimdi otobüsle ama ya. Asıl öyle keyfi çıkar bu işin. Yollar da yani hakkını vermişler adamlar ya. Yolları gerçekten çok tatlı yapmışlar ya. O yollardaki eğim, yükselme, inme vesaire gerçekten çok tatlı. Şöyle bir sollama yapalım mı ya? Yakışmaz mı yani Kastamonu yolunda bir sollama yapmak bize? Tabii ki de yakışır yani. Ayıp ettiniz. Bu yolların en çılgın otobüs şoförü geldi. Abi bir kırkla da ayrı güzel olmuş harita ya. Cidden harbiden çok büyük keyif veriyor ya.
Ben oldukça keyif aldım gerçekten ya. Bu haritayı çok güzel yapmışlar. Aslında bir haftadır ben kur- kuracaktım haritayı da bir türlü işten güçten vakit bulamadım. Yani öyle bir çalışma şeklimiz var ki sabah altıda evden çıkıyoruz. Akşam eve geliyoruz sekizde. Yemek yedin ettin zaten oluyor saat dokuz. Video mu çekeceksin, kanala mı atacaksın? Gelin siz bana anlatın yani. Öyle bir vakit kalmıyor ne yazık ki ya. Hani elimizden geldiği kadar videosuz bırakmamaya çalışıyoruz kanalı ama kolay da olmuyor yani, ne diyeyim. Bakın şimdi ben mesela bu videoyu yükleyeceğim. Aşağı yukarı on iki on iki buçukta işi bitmiş olur muhtemelen. O da inşallah diyorum yani. Bitmezse zaten ayvayı yedik gece bire kadar falan sarkarsa. E geri sabah ben kalkıyorum altıda yani. Böyle de bir durum var beyler. Yani Allah'tan bir haritaya bakalım dedik. Çünkü gelmişiz yani dönemeçe. Herhalde yukarıdan bir yerden böyle bir uyarı geldi bana, haritayı aç haritayı aç diye. Öteki türlü çünkü hiç niyetim yoktu. Güzel güzel sohbet ediyorduk. Evet. Abi şu direksiyonun görüntüsü bile hoş ya. Yani bir kırk nedir diye sorarsan al budur yani. Şu direksiyondaki görüntüye baksana. Gayet kalite kokuyor her taraf ya. bir otuzdaki, bir otuz dokuzdaki Turismo ile bayağı bir değişiklik var bu arada bu aracın arasında. Ee, modu indirirken verdiğim linkten aşağıdaki kısımları okuyun zaten ne değişiklik yapıldığına dair. Bayağı bir, e, skin gelmiş yeni. Yani hangi otobüs firması geliyorsa aklınıza eklemiş adamlar sağ olsunlar. Ben normalde kolay kolay Kastamonu Güven firmasını bulamıyordum mesela. Hatta Sakarya V I P falan var. Adamlar ne varsa eklemişler piyasada yani, helal olsun. Ha bu arada Sinop yolunu da yapmışlar abi. Gerçekten güzel yapmışlar ya. Yani adamlar yolları da benzetmişler. Sadece hani haritanın güzelliği vesairesi değil mesela. Şu an abi otobüs kullanıyor gibi hissediyorum ya gerçekten. İşte oyunda böyle kolay kolay keyif alamıyorsun. Ama şu an ben o keyfi alıyorum fazlasıyla yani. E, görüntü desen güzel. Gittiğim yol zaten memleketimin yolları. E bir yandan da almışız otobüsü derken Renault Clio bizi solladı. Yakıştı mı kardeşim sana ya? Evet, tünele giriyoruz. Farı açalım. Çok bir etkisi olmayacak gerçi ama burada.
Çok tatlı bir akıcılığı var ya aracın. Evet Renault, az önce sen beni sollamıştın değil mi kardeşim? Haydi görüşürüz. Bu işler böyle. Sen bizim altımızda otobüsü gördüğünde ne zannettin bizi, hayırdır? Abi yol ne güzel ya. Mübarek. Nasıl gidiyoruz, nasıl gidiyoruz? Çılgınlar gibi gidiyoruz ya. Ama biraz yavaşlasak iyi olur herhalde ya. Bu nasıl bir gidiş harbiden? Aga ne yavaşlayacaksın ya? Biz bu yollarda büyümüşüz ya. Ama şimdi bir fren koymanın vakti geldi. Yoksa ormana dalacağız az sonra. Evet, Sinop tabelasını gördük. Sağ taraf Samsun gösteriyor. Karşıdan yine trafik polisi abimiz geldi. Hoş geldi. Şöyle ufaktan yolumuza girelim biz. Abi şu ışıkların kırılması vesairesi, hava mükemmel ya. bir kırkın her şeyi güzel yani. Ben beğendim ya. Umuyorum şu İberya D L C'sini falan da bir an önce yayınlayıp şu bir kırka tam sürüm olarak geçeriz. Ben yani artık öyle bir otuz dokuza dönelim, oradan geri bir kırka gelelim falan istemiyorum ya. Ey yavrum ey, yollara bak yollara. Şöyle biraz daha dışarıdan bakalım. Abi görüyorsunuz yani hani görüntüdeki kaliteyi vesaireyi. Şimdi o yüzden ben böyle size bir otuz dokuz modu izletmek istemiyorum açıkçası. Şu görüntünün güzelliğine baksanıza ya. Hem ışığın yansıması vesairesi bilmem nesi. Şuna bakın abi. Baksanıza şu görüntüye. Daha ne yapsın bu adamlar ya? Bu arada içeride bir tip gördüm. Evlerden ırak, bir bakacağım ona ya. Yok la, dışarıdan öyle duruyormuş. Adam tipi normal yani. Dedim o ne öyle. Bizim belediye otobüsü videomuzda bir tane gelmişti böyle ucube. Dedim yine öyle bir şey koymuşlar herhalde arabanın içine. Hayırlısıyla bu yolun da sonuna geldik bakalım. Kastamonu'dan Sinop'a kazasız belasız şekilde yolcularımızı getirdik. Abi otobüsle gitmek gerçekten çok keyifli şu yollarda ya. Baksanıza şu güzelliğe. Umuyorum siz de keyif almışsınızdır izlerken. Gerçekten çok tatlı ya.
Ya şunun güzelliğe bakar mısınız görüntünün ya? Bilmiyorum yani, ben her açıdan başarılı buldum ya bu yamayı. Kırmızı ışığa da denk geldik sohbet muhabbet ederken. Şöyle bir yanaşalım. Evet. Sinoplular da hemşeri sayılır bizim ya. Sıkıntı yok. Zaten az sonra yolumuzun sonuna geliyoruz. Evet millet, umarım videodan keyif alıp beğenmişsinizdir. Çıkmadan önce videodan şöyle bir kanala abone olup beğenileri atarsanız beni çok memnun edersiniz. Kastamonu Güven Seyahat'le Sinop yolculuğumuzun ufaktan sonuna geliyoruz. Gayet tatlı bir yolculuk oldu. bir kırk beta sürümünde. bir kırk betasının bu herhalde Türklerin yaptığı ilk otobüs modu. O yüzden bence gayet iyi. Ya zaten ben oyuncuyuz biz e, şeyi kapattığında, siteyi kapattığında bayağı bir üzülmüştüm açıkçası. Bir ara veriyoruz falan diye video yayınlamışlardı. Neyse ki adamlar kararlarından döndüler de şöyle bir ay sonra geri döndüler. Bakın yani geldiler adamlar, direkt otobüs kullanabilmeye başladık oyunda. Kaliteli yapıyorlar adamlar ya otobüs modlarını. Ben seviyorum adamların yaptığı işleri yani. Gayet başarılı abi. Şu şeyleri de kapalı, kapatalım da neonları da. Evet. Evet sevgili Sinoplular. Aranıza katıldık sonunda. Dayı selamun aleyküm. Hiç dayının umurunda olmadık yemin ediyorum ha. Evet şuradan ufaktan karşıya bir girelim bakalım biz. Evet abi. Şöyle şuraya bir yere de bir yanaştıralım kendimizi. Yavaş yavaş. Far kuralı ihlali ha. Kardeşim ne kullanıyorsanız bana da söyleyin ya. Gerçekten helal olsun yani. Ey yavrum ey ya. Baban da mı otobüsçüydü, park etmeye bak ya. Evet millet, bu videonun da böyle sonuna gelmiş olalım. Bence gayet keyifli ve güzel bir yolculuk oldu. Kastamonu'dan Sinop'a, Kastamonu Güven Seyahat'le yolculuk ettik. Eğer videoyu beğendiyseniz dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle ufaktan biz bir Kapılarımızı açalım. Yolcularımız insin. Adamları mahsur bırakmayalım içeride. Haydi kardeşim, güle güle. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seslere bak otobüsteki be.